İkinci sorumuzda yanda verilen üçgenlerde D F uzunluğu A C'ye diktir demiş bize. D F uzunluğu A C'ye diktir diyor arkadaşlar. Ve açılar verilmiş. Bize sorulan A B C açısı kaç derecedir? A, B, C dediği için biz B açısını arıyoruz. B açısı kaç derecedir? Hemen verilenleri yerlerine yazalım bir. B A C açısı, B A C açısı elli olarak verilmiş. C D F açısı, C D F açısı yirmi olarak verilmiş. Şimdi hemen doksan derecelik bir açımız var. E, A E F açısı üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen. O zaman şuradaki E açımızda yüz seksene tamamlamak için kırk derece olarak bulabiliriz. E, ters açılardan bu açımız da kırk derecedir. İki iç açının toplamı üçüncü açının bütünlerine eşit ol-, olacağı için B açısını altmış derece olarak buluyoruz. Yani bize C D, e, A B C açısı demişti. A B C açısı altmış derecedir. Cevabımız C seçeneği.